Elazığ'da bir Ocak yirmi yedi Ekim tarihleri arasında FETÖ, P D Y, P K K ve K C K ile mücadele çalışmalarının detayları Elazığ Valiliği tarafından yayınlandı.
ELAZIĞ Valiliği sosyal medya hesabı üzerinden Elazığ'daki FETÖ P D Y, P K K ve K C K ile mücadele çalışmalarının detaylarını paylaştı. bir Ocak yirmi yedi Ekim tarihleri arasında FETÖ P D Y ile mücadeleye yönelik yapılan çalışmalar kapsamında ByLock içeriklerinde ismi geçen, örgütsel eylemi tespit edilen, askeri ve emniyet mahrem yapılanmasında yer alan ve örgütsel eylemi tespit edilen, haklarında örgütsel kodlama ve beyan bulunan, kamu kurumu sınavlarında usulsüzlük yaptığı tespit edilen ve örgütün finans yapılanmasında mahrem kurye olduğu tespit edilen yüz yirmi bir şahısa adli işlem yapıldı. Öte yandan P K K K C K terör örgütünün eylem ve faaliyetlerinin deşifre edilip engellenmesine yönelik yürütülen çalışmalar doğrultusunda Karakoçan ilçesinde on yedi Eylül'de yapılan operasyonda bir örgüt mensubu yakalanırken bir örgüt mensubu da teslim oldu. Ayrıca silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan haklarında teşhis ve tespitler bulunan ve sosyal medyadan terör örgütü propagandası yapan yüz yirmi sekiz şahsa da adli işlem yapıldığı bildirildi.